Teşekkür ediyoruz.
Sayın Rektörüm, rektör yardımcılarım, dekanlarım, müdürlerim ve çok değerli akademik idari mesai arkadaşlarım. Üniversitemizin kırk ikinci kuruluş yıl dönümünü andığımız bu güzel günde hep birlikte olmak, sizlerle birlikte bu anı yaşayabilmek son derece gurur verici ve heyecanlı. Yeni ilkler, yeni ödüller, yeni başarılar gerçekleştirmek için yolun açık, bilgelerin ilmi, yücelerin adaleti, haklıların duası, başarı ve huzur seninle birlikte olsun. Seni ben çok seviyorum üniversitem.
Yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Dokuz Eylül Üniversitesi bugün Türkiye'nin e, ilim, irfan, bilgi, sanat ve estetik bakımından e, bir ümit merkezi, bir bilim yuvası. Bundan biz gurur duyuyoruz. Ancak bu yuva birdenbire ortaya çıkmadı hiç şüphesiz ki. Herkesin belki kendi bireysel hayatından, ailesine sunabileceği ve ailesiyle birlikte harcaması gerektiği vakitlerden efendim fedakarlık yaparak buraya sunduğu ve sunmaktan da zevk aldığı emeklerin bir bileşkesi esasında. E, tabii bunun yanında kurumumuz bin dokuz yüz seksen iki yılı yirmi Temmuz'u konuşuyoruz. E, ama yirmi Temmuz'dan önce de e, Türkiye'deki yükseköğretim geleneğinin taşıyıcısı bir kurum. Bu, bununla da ö, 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 övünç duyuyoruz. Bu vesileyle burada bulunan tüm e, dostlarımızın bu e, kutlu gününü tebrik ediyorum. Ve buradaki heyecanın tüm bireylerimize yayılmasını, özellikle mezunlarla ilişkilerimizi biraz daha artırarak onların kurumumuzla ilgisini artırabilecek olan, burada madem ki kıdemli hocalara hitap ediyoruz, e, mezuniyetten sonra da e, dostlarımızın kuruma olan irtibatlarını, ilişkilerini, katkılarını artırabilecek olan yolları daha da artırmalı, e, artırmalıyız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlar diliyorum efendim. Tabii hocalarımıza biz e, teşekkürümüz, hocalarımıza teşekkürümüz sürekli ve gönülden. Ama bunun bir e, belgeye de e, yansıması için böyle küçük bir belge de hazırladık. Kendilerine kabul için teşekkür ediyoruz.